Otobüsümü bekliyorum. on dakikaya gelecek. Önce Bursa'ya gideceğim. Bursa'dan İstanbul Havaalanı'na gideceğim. Rotamız böyle. Eskişehir'den Bursa'ya, Bursa'dan İstanbul Havaalanı'na. X-ray'den geçirirken çantamın fermuarı açılmış. Tüm önemli evraklarımın olduğu çantayımda. Pasaportum orada, cüzdanım orada, kartlarım orada, kimliğim orada falan. Sonra hepsine baktım, hepsi yerinde. Şükürler olsun ki hiçbiri kaybolmamış. Suratım niye bu kadar kırmızı çıkıyor? Soğuktan herhalde. Normalde bu kadar kırmızı değilim. Evet, oturdum otobüse.
Ben Ayvalık demiş ki eve gideceğim ya dedim aslında kendine götüremem çünkü yetişmiyoruz sana. Ben dedim yoldan birinden dönüşte alırım. Zaten ben bugün Ayvalık'tan çıkacağım.
Ganimetler alındı. Böyle bekliyorum burada. Böyle çömeldim. Oturacak da yer yok. Çömeldim, o yüzden kapıyı bekliyorum.
Diyor. Gel diyor, biz seni korumaya çalışalım diyor. Ve korumak için ikisi çok
Gerçekten mi? Bende hiç yok. Demek ki çok iyiyim bedenler. Mısır var ya.
Wurde und irgendwie durch die Rauhnächte auch so viel hochbekommen.
Yok zaten. Şimdi sorulacak soru muymuş sana? <laughs> Yok ya, mesela arkadaşlarınız kullanıyor.
Mevsimlerden yaz. Sonrasında işte.
Ne Canım aşkım. Merhabalar. Videoda konuştuğum kısım çok az, o yüzden biraz konuşmak istedim. Hem havaalanında yaşadığım birkaç aksilikten de bahsetmiştim. Onları da detaylı anlatayım. Yani ben havaalanına üç saat önceden gitmiştim. on buçuk gibiydi uçağım. Ben yedi buçuk gibi oradaydım ve iyi ki de öyle yapmışım. Yani uçağa bineceksiniz, her zaman havaalanına en az iki üç saat önceden gitmenizi öneririm. Çünkü oraya gittiğinizde pasaport kontrolünde falan çok sıra oluyor. Bazen bazı aksilikler çıkıyor hiç beklenmeyen. En iyisi yani erkenden gitmek. Başıma gelen aksilik de şuydu. Benim normalde biletimi hep kendim alırım. Bagajı da ona göre seçiyorum. Bu sefer babam aldı bileti. Bagaj seçerken de iki tane opsiyon var. Birinci opsiyonda bir üç kiloluk sırt çantası var. Bir de on kiloluk küçük bir böyle el bagajı var. Küçük bir valiz olabilir ya da küçük bir çanta olabilir. Spor çantası gibi oluyor ya, siyah çantalar, ondan olabilir. Ya on kilo artı üç kilo ya da on kilo artı üç kilo bir de üzerine yirmi üç kiloluk kocaman bir bavul olabilir. İki tane opsiyon var. Babam alırken ikincisini seçmemiş, birincisini seçmiş ve onu da seçtiğinin farkında değil ve bana gönderdi bileti. Bilete baktığımda da ben bagajla ilgili bir şey yazmıyor. Ya ben de herhalde zaten bagajla almıştır diye umursamadım açıkçası. Neyse işte ben de bavulumu falan topladım. Benim de bir tane sadece çantam var normal. Bir tane de bavulum var. O da on beş kilo falan. Zaten üç dört haftalık geldiğim için içinde de çok bir şey yığmadım. Zaten bavulun kendisi beş kilo. on kilo da benim eşyalarım vardı diyelim. Sonra havaalanına geldim. Benim bagajım bir on kilo bir de artı üç kiloymuş. Ama zaten bavulumda on beş kilo dedim ya. Hani ben dedim ki beş kilosunu düşürürsem, kıyafetleri falan bazılarını giyersem, fotoğraf makinesi getirmişim kutuda. Mesela onun kutusunu çıkarırsam falan beş kilo düşürebilirim diye düşündüm. Hani poşete koyarım, işte elimde götürürüm falan. Öyle yaptım. Kilosunu da bayağı düşürdüm. on buçuk kilo düşürdüm. Ama check-in'e verirken onu dediler ki ya kilo olarak sorun değil ama bunun boyutları çok büyük. Bu bir kabin bagajı değil. Uçağın içine alamayız bunu. Eşyaların kilosu normal ama bu bavulu alamayız. Bu bavulu burada bırakman lazım. Ya da bu bavulu almak istiyorsan ekstra yetmiş beş euro ödemen lazım. yetmiş beş euro da ödemek istemedim ben orada. O yüzden dediler ki eğer ödemek istemiyorsan o zaman küçük bir bavul al. Al zaten eşyaların az. Hani on kilo sekiz kilo falan benim eşyalarım. Ona koy. Ama bavulu uçağa alamayız. Yani bu bavulu burada bırakman lazım. Ben de havaalanı içinde zaten öyle mağazalar vardı bavulu falan satan. Onlardan birine girdim. Anlattım oradaki abiye bir durumumu. Bana yirmi euroluk bir çanta verdi. Eşyalarımın hepsini o çantaya koydum. Zaten bavulun kendisi üç dört kiloydu. Ben eşyalarımı oraya koyunca yedi kilo falan yaptı. Bavulun kendisi zaten üç buçuk kilo. O yüzden ben de bavulu orada bırakmak zorunda kaldım. Bir de bizim bavulumuz kumaş, yani plastik değil, silikon değil. Kolay atıldığında kolay parçalanabilir bir bavul. Hani çok kaliteli değil ve yedi yıllık bir bavuldu. O yüzden hani yedi yıllık zaten eski bir bavul, yenisini almanın vakti geldi diye düşündüm ben de. Orada bıraktım. Hem çok daha ucuza gelmiş oldu. Normalde o bavulu da alsaydım eğer yetmiş beş euro ödemek zorunda kalacaktım ama o şeyi aldığım için yirmi euro ödedim. Bir bavul kaybettim tabii ama sonuçta yeni bir bavul alırsam elli beş euro olmuyor. Çok daha ucuza alırım ben onu. O yüzden iyi olur diye düşündüm. Hem yeni bir bavul olur.
Ben bunları hani bir an önce hallettiğim gibi anlatıyorum ama o kadar zordu ki ve havaalanına gittim, hani bavulumu bırakayım mı yoksa farkı ödeyeyim mi falan diye düşündüm. A- babamı aradım, ona sordum ne yapayım falan diye. üç saat önceden gitmiştim. üç saat önceden gitmeseydim yetiştiremezdim. Yani geç kalırdım muhtemelen. Uçağı belki de kaçırdım. İyi ki çok erkenden gitmiştim. Zaten bunları falan hallettim. Bir buçuk saatimi aldı yani bu kararı vermek, orada eşyalarımı diğer bavula geçirmek falan. Sonra bir buçuk saatim kaldı. Sonra kapıyı bulmaya çalıştım. Ya benim uçağımın kalktığı kapı da o kadar uzak ki yani havaalanının en uzak kapılarından, git git bitmiyor. Yani gidiyorum gidiyorum diyorum bu kapı nerede? Neyse en son kapıyı da buldum işte, bekledim girdim yani ondan sonra sorun olmadı. Ben büyük bavuldan küçük bavula geçtiğim için eşyalarımı da bazılarını poşetlere tıktım. Yani küçük bir tane çantam var. Onun dışında üç tane de böyle poşetim var ve ağır yani çantalarım var. Birini böyle şöyle astım boynumdan çapraz, birini şöyle astım boynumdan yani. Yani boynumdan omuzlarımdan resmen yedi sekiz kilo yük asılı. O kadar zordu ki orada bıraktım. Orada zaten beklediğim bir kesit var. Orada videoya koydum. O kadar yoruldum ki oradan yani gözlerimden yorgunluk akıyor. Zorlu bir yolculuktu benim için. Ama sağ salim gelip vardım yani. Birkaç evrak işim var. İnşallah onları da doğru bir şekilde hallederim. Şimdi randevu almaya çalışıyorum ama bir sürü aramıyorum. Error veriyor sürekli ama daha bir gündür zaten deniyorum. Ve üç dört hafta buradayım. O yüzden onu da hallederim diye düşünüyorum. Biraz neler yaptığımdan güncelleyeyim size. Buraya gelirken bu arada B K M kitabı girip aslında kendime kitap alacaktım. Orada üç al iki öde kampanyası vardı ama üç tane kitap alacaktım. Toplam yedi yüz liraya falan denk geliyordu ama internette baktığımda üç al iki öde kampanyasından bile daha ucuzdu fiyatlar. İnternette beş yüz liraya denk geliyordu. O yüzden oradan almadım kitapları. Kitap almadığım için burada okuyacak kitabım yok ama P D F birkaç tane kitap indirdim. Onları okurum diye düşünüyorum. Bir de videonun başlarında zaten bir tane karikatürlü kitap da göstermiştim İngilizce. Onu da okurum diye düşünüyorum. O zaten çok hafif, çıtır çerez bir kitap. Full karikatür olduğu için yazıları da çok az ve kocaman. Onu da birkaç güne bitiririm. Şu an okuduğum kitap da Prayers for Stolen. Hatta şuraya fotoğrafını koyayım. Normalde ben Zeynep Hantan'ın kitap kulübüne katıldım. Orada Ocak ayının kitabı Kadınlar Ormanı. Ama o kitabı tüm sitelerde aradım ama her yerde stoğu bitmiş. Ben geç kaldım biraz galiba almaya. O yüzden Türkçesini bulamadım hiçbir yerde almak için. O yüzden İngilizcesinin P D F'ini buldum ben. Onu indirdim. İngilizcesini okuyacağım. Ve bu kitabın ben Türkçesini daha önce hiç duymamıştım ama İngilizcesini bazı yabancı booktuberlardan duymuştum. Yani kitap kulübünün kitabı olduğu için başladım ve o kadar güzel ki yani. İyi ki başlamışım yani. Yani Türkçesiyle İngilizcesinin bu arada çevirisi çok farklı. Prayers for Stolen, kaçırılanlar için, çalınmışlar için dualar ama Türkçesi Kadınlar Ormanı ama bence başarılı bir çeviri olmuş. Çünkü direkt İngilizcesini Türkçe'ye çevirdiğinizde biraz anlam bozukluğu oluyor. Çok iyi olmuyor ama Kadınlar Ormanı güzel. Kitabın konusundan biraz bahsedeyim ben size. Kitap Meksika'da bir yerde geçiyor. Tam şehrin ismini hatırlamıyorum. Acapulco diye bir şehir var. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Ona yakın bir şehirde geçiyor. Burası böyle uyuşturucu kartellerinin olduğu, havanın çok nemli olduğu, çok sıcak olduğu bir köy. Dağ başında bir köy. Burada yaşayan insanlar özellikle küçük kız çocukları için hayat çok tehlikeli. Çünkü onları uyuşturucu kartelleri alıyor, kaçırıyor, başlarına çok kötü şeyler geliyor. O yüzden insanlar genelde çocuğu olduğunda hep erkek olsun diye istiyor. Kız çocuğu olmasını istiyor. Ve bu köyde yaşayan üç tane kız çocuğu var ve onlar çocuk ve çocukluklarından beri saçları kesilmiş. Erkek çocuğu gibi büyütüyorlar ki uyuşturucu kartelleri köye gelip görürse bunların erkek olduğunu düşünsün, kız olduğunu düşünmesin. Ve bu kız çocuklardan birinin ismi Lady. Onun hikayesini dinliyoruz. Onun dilinden yazılıyor kitap ama sadece kendi hikayesini yazmıyor.
Arkadaşlarından, annesinden bahsediyor, kendi ailesinden bahsediyor. Yani çok güzel bir kitap. Özellikle ben, ben Latin Amerika ülkelerini zaten çok merak ediyorum. Hem seyahat anlamında hem onların edebiyatını çok merak ediyorum. iki yüz sayfa, yüz seksen sayfa falan. Zaten ben bunu şu an yüz küsür sayfasındayım. Az kaldı bitirmem. Birkaç günde de onu bitiririm. Yakında Ocak ve Aralık ayında okuduklarım ve Ocak ve Aralık ayında izlediklerim videosu da gelecek. Zaten Ocak ve Aralık ayında okuduğum kitaplar kısmında ondan detaylı bahsederim. Şu an sadece neler izliyorum, neler okuyorum bu aralar onu güncellemek istedim. Onun dışında dizi olarak da Dexter'ı izliyorum ben. Devam ediyorum. Dexter'a yedinci sezondayım artık, az kalıyor bitmesine. Dexter o kadar akıcı ki zaten onu bırakıp da başka bir şey izleyemiyorum. Bir bölüm izlediğimde direkt diğer bölüme geçmek istiyorum. Yani hep aklımda kalıyor. Ama muhtemelen yedinci sezon bittiğinde sekizinci sezona geçmeden bir tane dizi var. Hepiniz duymuşsunuzdur. Çok meşhur bu aralar. Heated Rivalry. Onu izleyen herkes aşırı övüyor. Ben de çok merak ediyorum. O yüzden Dexter'ın sekizinci sezonuna geçmeden bir ona bakayım diyorum. Onu izlerim belki biraz. Ondan sonra yine Dexter'a devam etmek istiyorum. Öyle geleli iki gün oldu. Yani şu an ikinci günüm. Dün bir full buradaydım. Bir de bugün ikinci günüm. Burada işte esas dediğim gibi evrağa göre geldim ama onun dışında gün içinde yapacak çok bir şeyim olmuyor. O yüzden ben de bol bol film dizi izlerim. Almanca çalışırım diye düşünüyorum. Birkaç video önce zaten bahsetmiştim buradan. Bir Almanca study vlog da çekmek istiyorum burada. Sadece Almanca çalıştığım bir ders çalışma vlog ve vlogun içinde Almanca'da konuşmaya çalışacağım. Onu da yine çekeceğim. Videonun buraya kadar olan kısmını editledim. Burayı da videoya katıp editleyip bundan sonra yüklerim zaten önümüzdeki birkaç gün içerisinde videoyu. Sadece aile evine gelirken yolculuğumu ve başıma gelenleri çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.